Basına ve kamuoyuna. Değerli Ağrı halkı, 31 Mart yerel seçimlerinde halkın teveccühüyle belediye eş başkanları ve belediye meclis üyeleri olarak seçildik. 3 Nisan 2024 tarihinde mazbatamızı alarak devir teslim törenini gerçekleştirdik. Belediyeyi devralmamızın hemen akabinde Sayıştay'dan müfettiş talebinde bulunduk. Şu an itibariyle Sayıştay'dan tarafımıza resmi olarak geri dönüş yapılmadığı için belediyenin borç miktarını sizlerle paylaşmadık. Davet edeceğimiz bağımsız denetçilerin incelemesi sonucunda ivedilikle belediyenin borç listesini de sizlerle paylaşacağız. Mazbatayı aldıktan hemen sonra her anlamda enkaza dönüştürülen belediyeyi disipline etme ve işlevsel kılma adına yoğun bir mesai harcadık ve harcamaya devam ediyoruz. Elbette bu süre zarfında bir takım problemlerle karşılaştık. Karşılaştığımız problemleri siz değerli halkımızla paylaşmak istiyoruz. İlk başta İşkur tarafından belediyemize gönderilen ve belediyenin çeşitli birimlerinde çalıştırılan 183 İşkur işçisi geri çekildi. Yine eş zamanlı olarak özel idare tarafından belediyemize hibe edilen paletli eder geri çekildi. Şu an çöp toplama merkezi halk sağlığını tehdit eder bir noktaya ulaştı. Bu uygulamayla cezalandırılan Ağrı Belediyesi değil, Ağrı halkıdır. Yine eş zamanlı olarak kanal açma aracı özel idare tarafından geri çekildi. Ve belki de en vahimi, her ay düzenli olarak İller Bankası'ndan banka hesaplarımıza aktarılan ve üzerinde kamu yararı kararı olan hesaplarımız bloke edildi. Ve şunun altını önemli çizmek istiyorum ki bloke edilen hesaplarla biz Ağrı'daki çocuklara park yapma planını gerçekleştirmiştik. Sizler de takdir edersiniz ki bir kentin sorunları ancak ve ancak o kentteki tüm kurumların eş güdümlü dayanışmasıyla çözülebilir. Bizler belediye olarak bu sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz. Bu sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz ki Hamur Belediyesi tarafından bizden istenen iş makinasını ivedilikle Hamur'a gönderdik. Bizler bu sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz ki cezaevi tarafından talep edilen altyapı borularını temin etmek için yoğun bir çaba içerisine girdik. Bizler bu sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz ki bize bunca sıkıntıyı ve zorluğu yaşatan özel idarenin çöplerini hala alıyoruz. Değerli Ağrı halkı, şunu bilmenizi istiyoruz. Bizler huzur dolu bir kentte barış içinde yaşamak istiyoruz ve devletle halk arasındaki makasın açılmasını istemiyoruz.
Bu noktada üzerimize düşen sorumluluğu yerine getiriyoruz. Şu çok iyi bilinsin ki bizler halka hizmet götürme noktasında, bu halkın hak ettiği hizmeti onlara sunma noktasında tüm engellemelere rağmen hiçbir zafiyet yaşamayacağız. Gerekirse seferberlik ilan edeceğiz. Gerekirse kampanyalar düzenleyeceğiz. Sorunları halkımızla birlikte paylaşacağız. Çözümleri hep birlikte üreteceğiz. Ama biz halka hizmet götürme noktasında hiçbir gerekçe dile getirmeksizin bir zafiyet yaşamayacağız. Ama şunu bilin ki size hizmet getirme noktasında önümüze konulan tüm engellemeleri başta Ağrı halkı olmak üzere tüm Türkiye kamuoyuyla paylaşacağız. Teşekkür ediyorum. Sizleri en kalbi duygularımızla, saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.